Kamuoyunda bir takım kampanyalar yapıyorlar, izinler alıyorlar vesaire. Bilin ki onların hiçbirisi ne Dünya Tıp Otoriteleri tarafından, ne Avrupa Tıp Otoriteleri tarafından, ne de Türkiye'nin sağlık otoriteleri tarafından, bilimsel kurulları tarafından onaylanmamış ilaçlardır. Onlara geçit vermemiz demek sömürüye kapı açmamız demektir. Bunlara asla fırsat vermeyeceğimizi buradan ifade etmek isterim. Toplu sözleşmemizde kayıt altına aldığımız, yapmayı taahhüt ettiğimiz çok önemli bir düzenleme daha var. O da sözleşmeli personelin kadroya alınması. Evet, sözleşmeli personel, yani sözleşmeli memurların, yani 4B'lerin, 4C'lerin, 4D'lerin, yani hangi tür sözleşmeli olursa olsun, ki şunun altını çizeyim. Kamuda işte eskiden kalan devlet bakanlıkları döneminde falan bakanlar kurulu kararıyla çıkardığı 32 tür sözleşmeli personel var. Bunların hepsini toparlayıp bir disiplin altına alıyoruz. Bu disiplin altına aldığımız yapının içerisinde kimleri alıyoruz? Öğretmenleri alıyoruz. İsmail Bey dedi ki işte hemen mi alacaksınız? Hemen kadroya geçiyorlar. Bizim çalışmamız öyle. Hemen kadroya geçiyorlar. Hemen. Bütün bunları kapsam içerisine aldık. Yaklaşık 500 bine ulaşacak bir sayı şu anda gündemde. Bu çalışmamız teknik olarak bitti. Bu çalışmayı zaten biz teknik kısmını yapıyoruz. İrade Millet Meclisi'nin iradesidir. Milletvekillerimizin bu konudaki çalışmalara destek vereceklerine inanıyorum. Bu çalışmanın reform niteliğinde bir çalışma olduğunun altını çizmek isterim. Katkılarınıza şimdiden teşekkür ediyorum. İstihdamı destekleyecek bir projemiz var. Bu proje Türkiye'de ilk defa uygulanan bir projedir. Bu projeyi duyan her milletvekilimizin bu Türkiye için katkı yapacak bir proje olduğuna destek vereceğini düşünüyorum. Nedir bu projemiz değerli arkadaşlar? Şu, biz işletmelere diyoruz ki bizim elimizde çeşitli fonlar var. İşte Avrupa Birliği fonları, Dünya Bankası fonları, kendi imkanlarımızdan çıkan paralar. Bütün bu paraları bir istihdam, sanayide bir istihdam projesine dönüştürelim. Üretim sürecine katılım projesi bunun adı. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Diyoruz ki işverene diyoruz ki İstanbul'da başlattım iki yerde, Bursa'da başlattım, Gaziantep'te başlattım, İzmir'de başlattım. Türkiye'nin her yerisine hızla yayılıyoruz. Birçok yerde şu günlerde uygulamaya kondu. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki size 500 tane sanayi işçisi, bilişim işçisi veriyoruz. Parasını biz işte Dünya Bankası'nın şu fonundan, bilmem nerenin şu fonundan, elimizdeki kullanabileceğimiz kaynaklardan veriyoruz.
Ama şartı şu, 6 ay parasını biz verirsek sen bunu 2 yıl çalıştıracaksın, 3 ay verirsek sen bunu 1 yıl çalıştıracaksın diyoruz. Ve tarımda özellikle kadınlara yönelik bir proje haline getirelim şeklinde bir talebi var. Onun üzerinde de çalışıyoruz. Projeleri çalıştığımız projeleri açıklayacağım. Zaten siz bunlardan haberdar olacaksınız. Çünkü meclise getireceğim. Sayın Başkan, bunlar meclise gelecek. Biz sendikalı, biraz önce sendikalaşmanın önündeki bir zihniyet engeli olarak daha çok küçük ve orta ölçekli şeylerden gelen işletmelerde yaygın olan tutucu bir anlayış olarak benim eleştirdiğim patrimonyal bir davranış biçimi teknik tabiriyle bunu da eleştiriyorum. Bunu aşmak için de ne yapıyoruz? Kurumsal işletmelere, yani benim iş yerimde sendika vardır arkadaş diyen işletmelere de daha önce sizlerle paylaşmıştım. Onların kapılarına da beyaz bayrak vereceğiz. Yani burada düzgün iş, örgütlü iş yeri anlamına gelen bir uygulamayı gerçekleştireceğiz. Onları bir de bir başka şekilde bu biraz önce bahsettiğim projelerden öncelikli yararlandırarak teşvik edeceğiz. Sendikalaşmaya karşı olan işverenleri bir anlamda da iş yerlerini de teşhir etmiş olacağız. Bu geçici işçiler meselesi fevkalade önemli bir meseledir. Şahsen de çok dert eden bir adamım. Niye? 2000 yılında Demiryolları Genel Müdürüydüm. Geçici işçilerimiz vardı. Demiryollarına gittiğim zaman geliyorlar, biz hala geçici işçiyiz diyorlar. Böyle bir geçici durum olmasa herhalde. Bu sorunu çözüyoruz. Bu sorunu çözüyoruz arkadaşlar. Bu sorunu çözüyoruz. Çalışmasını bitirdim. İnşallah bu ay içerisinde Yüce Meclis'e intikal eder. Sizin bu sorunun teknik olarak bizim yaptığımız çalışmaya katkılar yapacağınıza inanıyorum. O inançla da projenin daha da zenginleşeceğini düşünüyorum. Onun için şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii bize sorulan önemli sorulardan biri şu. Diyorlar ki bu sorunları çözüyorsunuz. Çözülüyor başkan. Şeker ve demiryolu adını siz verdiniz söylüyorum, çözülüyor. EYT konusu Türkiye'nin önündeki en önemli konulardan birisi. Türk kamuoyunun da en fazla ilgilendiği sorulardan birisi. Beni arayan arkadaşlarımız, benim arkadaşlarım, beni arayan gazeteci tanıdıklarım, beni arayan doğrudan doğruya EYT'li olan, kendilerini öyle tanımlayan yurttaşlarımız hep şu soruyu soruyorlar. EYT meselesi ne olacak? Niye uzadı? Uzamasının birkaç sebebini size söyleyeyim. Bir defa herkesi Dinlemek zorundayız. Herkesi dinliyoruz. En son odaları dinlemeye başladık. Çünkü meselenin bir boyutu bildiğiniz gibi iş adamlarının kıdem tazminatına. Şimdi bu mesele öncelikle hep bizim açımızdan, devlet açısından <clears throat> ele alınan bir konuydu. Fakat doğrudan doğru işverenleri ilgilendiriyor. İşveren diyor ki benim çalışanlarımın üstelik de kıdemli, tecrübeli, iş tecrübesi ve becerisi gelişmiş adamlar yaklaşık işletmelerde %15, %10, en düşüğü %10. Büyük işletmelerde daha fazla. Biz bunları kaybetmek istemeyiz. Ama bir de bize mali yükü var. Bunu nasıl yapacağız? Bu süreci nasıl yöneteceksiniz? Giderek öyle talepler geliyor ki işte tartışılan kamuoyunda tartışılan şeyler herhalde bunlarla ilgili duyumlar. Yaş sınırından.
Sayın Bakanım, 3 dakika ilave ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Başka tekliflerde bulunanlar, işte şunu öteleyin diyenler, bunu öteleyin diyenler oluyor. Bir de bizim çalışmanın teknik yönüyle ilgili problemler var. Nedir? Biliyorsunuz bu 99 8 Eylül öncesi çalışanlar, işe girenleri, onları kapsıyor. Fakat o zaman henüz bizde dijital ortamda bu kayıt sistemleri yok. Bunların büyük bir çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş veya evrakları bulunamıyor. Biz bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz. Kapsamını tam anlamıyla ulaştığımız zaman ki ben bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim. İnşallah sözümü tutarım, Ocak ayına sarkmaz. Bütün bu çalışmaları tamamladığımız zaman, gerçek boyutları ortaya çıktığı zaman Yüce Meclis'te bunu paylaşacağım. Onun için şunu söyleyeyim ki en kapsamlı düzenlemeyi yapacağımızdan kimsenin endişesi olmasın. Dolayısıyla bu kapsamın genişlemesi biliyorsunuz burada temel kriterler, 3 tane kriter var mevcut emeklilik sisteminde. Bunları bugün şeyde de komisyonda da söyledim. Bugün yaş şartı olmasaydı Haziran ayına göre ne kadar insan emekli olabilirdi onu açıklamıştım. 1 milyon 500 küsür 600 bine yakındı. Bugün bu sayı biraz daha yükselmiş bulunuyor. Ocak ayında biraz daha yükselecek. Dolayısıyla ama dediğim gibi biz bütün verileri elimize alıp gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım. Özel sektöre yansıyacak yükün, kamuya yansıyacak yükün hepsini ortaya çıkardıktan sonra, o çalışma bittikten sonra Türk kamuoyuyla paylaşacağım.
Buradan şunu açıkça ifade etmek isterim. Türkiye'nin emekçileri önümüzdeki günlerde asgari ücret meselesi var. Asgari ücrette biz emekçilerimizden yana tavır alacağız. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Sözleşmeli personel meselesini en geniş kapsamda çözdük. Meclise gelecek. Yüce Meclis'in de bu yönde irade göstereceğine inanıyorum. EYT meselesi de gündeme geldiği zaman aynı kapsayıcılıkta olacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, 2 saat daha dinlerim. Sosyal politikalar dersi alır gibi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Çok
Sağ olun.